Ahilik kutlamaları bu yıl her yıl çıtamızı arttırıyoruz. Başta Çiçeğiburnu'nda Sayın Valimiz geldi. Bu işe hemen bu işi kavradı. Ahilik gerçekten valimizden buranın mülki amiri ön plana çıktı. İçimizden biri olan Esnaf Genel Müdürü Necmettin Erkan'ın da büyük katkıları oldu. Ve devletimiz ahiliği benimsedi. Ve gerçekten güzel geçti. Her yıl Türkiye'nin 81 ilinde bir gün ahilik oluyor ama ahiliğin merkezi, ahiliğin başkenti Kırşehir olduğu için burada bir hafta boyunca sürdü. Ve etkinliklerimiz dolu dolu geçti. Tabii Kırşehir halkı, Kırşehir esnafı da biraz sahiplenmeye başladı yani. Ben şahsım ve teşkilat adına teşekkür ediyorum. Bu benim meselem değil. Ben meselem değil, Kırşehir halkının, Kırşehir esnafının meselesi. Bu ne kadar ahilik ön plana çıkarsa burada turizm patlaması olur. Ve Ahi Evran Veli Hazretleri'nin yatırı burada her gün bir iki otobüs yatırı ziyarete gelir. Bura Evliyalar şehri, oraları ziyaret eder. Hacı Bektaş dibimizde Hacı Bektaş'tı, Yunus Emre'ydi. Buna benzer bir sürü yatırımız, evliyalarımız var yani. Ve bunu iyi bilinç altında olursak seneye daha güzel olacağından eminim. Sayın Valimizin ve birlik beraberlik içinde fikirlerimizden her yıl cumartesi günü sabahtan yapıyorduk ve insanlar sadece dinlemeye geliyordu. Arkasında hiçbir şey yoktu yani. Onun için de ben niye dinleyeyim diyor. O sıcağın altında niye durayım diyordu. Esnafı tutamıyorduk orada. Ama bu yıl cumartesi akşam 5'e aldık. 5'e alınca arkasında işte ben teşekkür ediyorum Jandarma Genel Komutanı'na. Çok güzel bir gösteri yaptılar. Ve akabinde Gülşen Kutlu vardı hemşerimiz. Yani seyirci ve halk ayrılmadan o büyük bir kalabalık gerçekten güzel bir şekilde geçti. Ve gündüz dağıtacağımız ahi pilavını akşam 5 gibi, 4.30 gibi dağıttık aşağı yukarı 7000 kişilik. Güzeldi. Ben başta Kırşehir halkına, Kırşehir esnafına, oda başkanlarımıza, emeğe geçen işte sivil toplum STK'lara, başta valimize, belediye başkanımıza, ticaret il müdürümüze, hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Esnaf Genel Müdürümüze, bu işin hamisi olan Mehmet Muş Bakanımıza, onların emrindeki elemanlar, işte Ticaret Bakanlığı'nın bütün çalışanlarına, ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ahilik bizim için çok önemli. Sahiplenmemiz lazım. Ve buradaki belli şeylerde Konya Mevlana 12. ayın 25'inde kışın ortasında oluyor. Kimse orada otellerde bilmem nerede yer bulamıyor ama Ahi Evran Veli Hazretleri'nde. Tabii biraz daha anlatamıyoruz zannedersem yani. Bunu bu yıl daha iyi yapıldı, daha iyi anlatıldı. Ve seneye Allah izin verirse eksiklerimiz var, bu eksiklerimizi yazdık. Çok güzel, cumartesi günü son günü çok güzel buluşlar oldu ama bunu bir TRT 1 hayatta herhangi bir ulusal bir kanal canlı yayınlayabilirdi. Bütün Türkiye'nin ve dünyanın haberi olabilirdi. Ahiliğin merkezi Kırşehir olduğu için biraz burada yavan kaldık ama bunları tek tek yazdık. Seneye bu hatalara düşmeyeceğiz. Ama Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Çok güzel geçti. Başta 81 ilin birlik başkanlarına, federasyon başkanlarına, TOP, TESK, genel başkanlarına ve yöneticilerine hepsine şahsım ve teşkilatım adına teşekkür ederim. Ahiliğe sahip çıktılar. Genel Başkanımız Abdülkadir Akgün, Bendevi Palandöken, işte Rıfat Hisarcıklıoğlu ve ekibi hep buradalardı. Bakanımız buradaydı. Ve devletimize, milletimize gerçekten ben ahiliğe sahip çıkan herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.